Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugünkü videomuzun başlığı ahzukabz yetkisi nedir? Neleri içerir? Ahzukabz yetkisi hariç dediğinde vekalette para kimin hesabına yatar? Hangi para kimin hesabına yatar? Kısaca arz etmeye çalışacağım. Trafik kazalarından kaynaklanan tazminat davalarında insanlar bu işin ehli avukata işi vermek istiyorlar ama avukatla kurdukları ilişki her ne kadar güven ilişkisine dayansa da paranın büyüklüğü, çıkabilecek tazminatın büyüklüğü, avukatın parayı alıp kaçıp kaçmaması gibi kaygılar yaşamaktadırlar. Esas itibariyle avukatlar ceza mahkemeleri nezdinde, barolar nezdinde, tazminat açılacak hukuk mahkemeleri nezdinde çok ciddi sorumlulukları vardır. Dolayısıyla asla ve asla sizin paranıza tenezzül etmezler. Ama tabii hiç şüphesiz belli hataları yapmış insanlar mevcuttur. Bu nedenle biz vatandaşlara bu tip vekaletler verirken insanlara benim adıma dava aç, benim adıma istinaf et, Yargıtay'a git, işte sulh ol, arabuluculuk görüşmesi yap. Bu yetkileri veren bir vekalet verin ama ahzukabz yetkisi yani para çekme yetkisi hariç olarak verin diye tavsiyelerde bulunuyoruz. Bunun çok önemli bir ayağı da şu. Biliyorsunuz kazazedelere bir şekilde insanlar ulaşıyorlar. Ulaştıkları kişilere sürekli yalan yanlış bilgiler veriyor. Arıyorlar, diyorlar ki ya senin paranı iki ayda almalıydın. Ya iki ayda bu para alınır, niye hala alınmadı? Mesela aradan sekiz ay geçiyor, bir yıl geçiyor, bir buçuk yıl geçiyor. Hala parayı niye alamadın? Çoktan avukat parayı alıp yemiştir gibi bunu söyleyen, ne yazık ki meslektaşlarımız da bunu yapıyor. Meslektaşlarımızın yanında çalışan bazı aramacı, görüşmeci insanlar da bunu yapıyor. Yine hasar danışmanlık firmalarından bunu çok ciddi şekilde yapıyorlar ve insanların midesini bulandırıyor. Soruyorlar bir de sağda solda. Hakikaten üç ayda dört ayda parasını almış insanlar da var. Arabuluculukla anlaşmış olabilir, ihtar çekmiştir, sigorta bir para ödemeyi teklif etmiştir, hemen kabul etmişlerdir. Yani neden dört yüz bin lira veriyor da altı yüz bin lira vermiyor sorusunu sormaya ihtiyacı olmayan, bu işi bilmeyen bir sürü insan var. Sigortaya belgeleri gönderiyor. Sigortada I B A N bildirin biz gönderelim diyor. Tamam diyorlar. I B A N bildiriyorsunuz. dört yüz bin lira pat diye geliyor. Ama niye dört yüz bin? Yani neden altı yüz bin değil sorusunu sorsanız cevabını bilmez. Çünkü hesap bilmiyor ki. Neye göre bu tazminat ödenmesi gerekiyor bilmediği için gelen parayı alıyor dört yüz bine. Hemen ondan sonra diyelim müvekkiline hakkını verdikten sonra da adam diyor ki ya ben iki ayda paramı aldım. iki ayda aldın ama gerçek hakkını mı aldın? Neyi aldın? üç ayda alabilirsiniz, dört ayda alabilirsiniz. Arabuluculukta gerçekten güzel bir teklif gelirse alınabilir. Yargılama sırasında alınabilir ama bazen dosyalar çok uzar. Özellikle teminat limitleriyle alakalı tartışmaların olduğu bazı dosyalar var. Tarife, sigortaların tarife ve teminatlarla ilgili yönetmelik var bir tane. yirmi sekiz A maddesi var mesela. Şehirler arası taşımacılık yapan, karayolları taşımacılık kanunu kapsamında taşımacılık yapan araçların teminat limitleri iki katı olarak uygulanır diyor. Tabii sigortalar bunu kabullenmiyor, benimsemiyor. Dolayısıyla size hep poliçede yazan miktarı veya kaza tarihinde geçerli olan azami limit ne ona bakıyorum diyor. Benim için aracın niteliğinin önemi yok. Ona göre ödeme teklif edeceğim diyor. Dolayısıyla bazen rakamda anlaşamadığınız, gerçekte çok daha fazla tazminat alabileceğiniz dosyalarda çok az teklifler geliyor. Dolayısıyla yargılama devam ediyor. Anlaşılmıyor, devam ediyor. E şimdi müvekkili arıyorlar. Ne oldu bizim, siz bu parayı aldınız mı? Hala niye alamadınız? Kafa karıştırıyorlar. Ne kadar güven ilişkisi olsa da insanlar bu konuda, özellikle para konusunda çok tereddüt yaşıyorlar. En azından şu rahatlığı yaşarsınız. Ahzukabz hariç vekalet verdiğinizde müvekkil ve avukat açısından söylüyorum. Müvekkil şunu der çok rahat. Kardeşim benim avukatım parayı almış olamaz çünkü öyle bir yetkisi yok. Bu sefer şöyle bir cümleyle karşılaşmaya başladık. Ahzukabz yetkisi hariç yazsa da o alabilirler parayı. Ya öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir hukuk yok. Bunun karşılığı yok. Noterlerde bile bunu duyuyoruz ya. Noter diyor ki ahzukabz yetkisi hariç yazsa bile parayı avukat alabilir. Böyle bir şey yok. Eğer şimdi vekaletnamede ahzukabza diye bir ifade var. Bu ifadeyi buradan doğrudan çıkarırsanız, sadece ahzukabza ifadesini çıkarırsanız avukat yine de parayı alabilir mi? Alabilir. Çünkü doğal yetkisi bu. Avukatın parayı çekme hakkı var. Ama vekalette ahzukabz yetkisi hariç diye özellikle yazdırırsanız, tekrar söylüyorum, ahzukabz yetkisi hariç diye özellikle yazdırırsanız avukat asıl alacağı ve faizi, yani sizin olan parayı asla ve asla çekemez. Tabii avukatın çekebileceği paralar var. Biraz sonraki videomda karşı vekalet ücretleriyle alakalı bir video çekeceğim. Bunlar kimindir, kime ödenmesi gerekir diye. Onda da ufak tefek tereddütler yaşanmakla birlikte gerçek olan ne onu anlatacağım. Hasılı ahzukabz yetkisi hariç verdiğiniz zaman sizin olan ana para sigorta şirketi altı yüz bin lira teklif etti ve doğru bir rakam altı yüz bini kabul etti diyelim avukatın sizin adınıza talimatla birlikte. Bu altı yüz bin lira kesin olarak sizin hesabınıza yatar. Bunun bir faiz işletilmişse diyelim kırk bin, bu kırk bin de sizin hesabınıza yatar. Asla ve asla avukatın hesabına yatamaz bu vekaletnameyi. Ahzukabz yetkisi hariç olan vekaletnameyi. Bunun aksini kim söylüyorsa işi bilmeden yalan, gerçek dışı ifadelerdir. Aksi noterlerden bile duyuyoruz, yine çekebilir. Kardeşim tamam, ahzukabz yetkisi orada yazmasa bile çekebilir ama ahzukabz yetkisi hariç yazarsa çekemez. Karşılığı yok ya. Yani imkansız bir şeyi yapabilirim demek gibi bir şey. Yani ben atlasam burada havada yirmi dakika asılı kalabilirim demek gibi bir şey bu yani. Olmaz. Yasal karşılığı yok. Kısaca böyle arz etmeye çalıştım. Bir dahaki videomda neleri avukat çekebilir, neler avukatındır onu anlatmaya çalışacağım. Çok soru geliyor. Onları da kısaca arz etmeye çalışacağım. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.